Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hemen kabul edelim. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın üçüncü bölümünü yapacağım. Ve böyle bir kulüpteyim artık. Braskolar, Braskolar. Gelebilirsiniz isterseniz. Nur bir dakika önce göndermiş on beş binlik adam. Ve bu videoya like atın. Ve bugünkü üçüncü videomuzu gönderiyoruz. Bakın yirmi bir buçuk. İlki F M yirmi, ikincisi Among Us oynuyoruz. Üçüncüsü de Brawl Stars üçüncü bölüm. P E S gelsin mi bilmiyorum. Onu da yorumlara yazın. Gelsin gelmesin diye. Like atıp abone olun. Ne olur. Sizin için uğraşıyorum zaten. Bu videoya like atıp abone olun. Ve bu Surge'ın çıkmasına bir, bir hedef yapın yani. Bakın Surge, Surge almadım.
Kendini de ona çıktı.
Bakın Brawl Pass'ım yok.
Almadı, kendisi çıktı vallahi şahidim.
Evet. Dış ses bu da. Dış ses yine var. Ve bu videoya like atıp atmayı bilmiyorum. Like atın, abone olun. Sizi seviyorum. Ve başlıyoruz. Braskolar kulübündeyiz. on üç bin üstü herkes gelebilir. Dış ses gelemiyor tabii. iki bin ya. Ne yazıyor ya? dört ben dede gibi yürüyorum yine. İnternet çok kasabilir. Sinirlenmem de olabilir. Çünkü internet bayağı kasıyor. Hiç beni bırakmadı. Neredeyse sevgili olduk bilin.
İnternet kesinlikle bok gibi.
Yani öyle.
Gitti bende full.
Öyle mi? Sen de mi oynuyorsun?
Hı hı.
Şarjda mı oynuyorsun lan yine? Ee, ben söz verdim de.
Ne yapayım?
Söz vermedim aslında ya, oynamak istemedim. Annem hep yakalıyor ya. Her zaman yakalıyor ya. Bu arada sınıflarınızı sorayım. Orada gördüğüm için aklıma geldi. Geldim reisim, geldim geldim, yardıma geldim. Geldim la geldim. Bunu şimdi dış ses sanarlar. Dış ses değil bu dört J Y S F. Şimdi dış ses sanarlar derken Amber yani şey yaptı adam. Oo. Amber herkesi yok etti. Neyse. Karakter mi değiştirsem diye düşünüyorum. Önderliğe göre değil, en çok kupaya göre Nani'yi seçeceğim ya. Nani değerlendirelim. Nani adamdır. Soygun girelim. Soygunu çok seviyorum ya ben nedense. Soygunun bir yani hayranıyım. Ve karşıda da Nani var. Nani galiba bu haritaya göre bir karakter. Ben biraz koruma yapacağım. Belki saldırma da yapabilirim. Şöyle. Nani kaç orada? Abi o ne tek attı lan.
Ama benden daha çok seviyor ya. Aha internet. Dedim ya, hiç beni bırakmıyor. Sevgilim oldu. Onunla ben hiç birbirimizi bırakmadık. Before is it nine. Onu da öldüremedim ya. Orada birisi var değil mi? Lan oradaymış, oradaymış. Hayır. Hayır. Abi yenildik bence ya. Soygunun hayranıyım da bu kadar kötü de oynamıyorum. Çok rütbe diyedir. Yani en az rütbelim de oydu. Surge'di. Surge'ü de çok sevdim mi? Sevdim aslında. Bayağı sevdim hatta. Ultiye bastım gidiyorum. Ama o Nani önüne geçip ulti o durduruyor. Ne diyeyim, canı da gitmiyor. Adam etkisiz de. Ya ben mi tek koruyacağım cidden burayı? Hayır, vur artık. Hayır. Ah! Vuramadı, belki bir şansımız yok. Bizim adam nerede acaba? Neyse, soygunda böyle oynayalım dedim. Elmas kapmacayı da sizin için oynar mıyım bilmiyorum. Çok hayranı değilim onun da. Neyse oynayayım ya. Pem girerim. Pem hiç çıkmadı ya. İlk dokuz binlik hesabımda da çıkmamıştı önceden. Onda da çıkmadı, bunda da çıktı. Ama bunda çıktı, pardon. Çıkmadı diyecektim de çıktı. Şöyle nerelere saklanabiliriz? on yükümüz olduğunda böyle her yere saklanabiliriz ama almamız imkansız. Neden? İnternet beni yine bırakmıyor. Hayranım benim ya.
Aynen, ara sıra kötüleşiyor, kasıyor ben de ondan dolayı.
Hiç hayranım yok.
Aynen lan, şu an yüzde sıfır.
Benim hayranım bu işte. En iyi hayranım bu. Ay ay. İşte bu be. İnternet çekti Allah'tan şu an.
Heh, geldi geri.
Ya bak seni abicim. Bırak artık lan, ayrılmak istiyorum. Al şuraya koydum. Abi. Merhaba baba. Ben amcam. Oynatırım ha seni. Oha. Lan bu dokuz seviye mi? Aa aa aa. aa. Dede gibi yürüyor zaten internette de. Surge dede gibi yürüyorsa Surge'den daha daha çok yürüyor. Daha hızsız yürüyor. Abi bütün yükleri ben topladım. Can doldur, can doldur. Şuraya koydum, çok iyi bence bir yerde.
Ama hem birbirimizi yakından tanımak
If or is it not? Ay, bir İngilizce şarkı söyleyeyim dedi. Durun lan.
Ee, yok, anlatamadım.
Galiba biz Serkan Bolat'ın bizimle ilgilenmesini istiyoruz.
Ne oluyor lan, öyle kastı ki.
Serkan seve seve ilgilenir.
Kastı.
Ama e, bina
Ama oha, hareket edemiyor.
Serkan
Hareket edemiyorum.
Önemli derken?
O ne abi, hareket edemedim.
Önem vermesini çok isteriz.
Ya sekiz bit aldıysa biz bittik ya.
Spor kompleksi, otel projesi.
Kaç. Ha kaç. sekiz bit kaçamaz. Siz kaçın.
Aslı Hanım, sizi gayet iyi anladım.
Lan.
Merak etmeyin.
Oyun bizim hakkımız. Döverim ha. İnternet yüzünden zaten oynayamadım doğru düzgün. Gebertirim ha.
Efe bir de bir arkadaştan
Aa, elmas kapmaca da kazandık lan biz.
Eda.
Ben full koruma yaptığım için olmasın.
Onun da seyirci
Hemen bir savaş topu da gidelim. Biz bütün maplerde oynarız biz. Burada sekiz bit seçmeyeceğim. Burada da mı search seç? Search seçmeyeceğim ya. Kimi seçebilirim? Mortis seçeyim hadi. Çok prosu da değilim. Prosu olmasaydım bayağı gururlanırdım kendimle yani. <laughs> Öyle bir şey. on dakika sürsün bu video ya. Çok video dakika sürmesini istemiyorum şu an. Among Us galiba yirmi dakika mı ne sürdü şu an? Bildiğim üstüne aldım.
Serkan.
Oha ama oha.
Hatta ben size tam emzirme odasına kadar eşlik edeyim.
Aa! Ya Mortis'in belalısı illa olacak yani. Tick'in kafası illa gelecek değil mi bu oyunu? Hayır, ben aldım. Sal artık moruk. Moruk ülke bak. Soldan Ronaldo gibi yağdıran. Ne? Koş koş koş. Thiago. Ya bir kere dizim var ya. Ya şimdi mi koyuyorsun oraya? otuz dakika önce koyacaktım. Ben saldıramıyorum ki reis. Ben ne yapayım?
Düşünsene yirmi dört saat.
Ha, internet. Bir oynatamadı ya.
Semt, Bebek semti, nadide bir semt. Kafe var bir tane, ona gideceğim, onu anlatacağım.
Ya. Ya. Vurma. Bak. Ama tek atar. Yani Cel bana tek atamazsa yani oyun bozuk. Uzaktan vurursa bir daha atmıyor.
Sakıncası yok. Yani kiminle çalışacağımı kendim seçemiyorum henüz.
Güzel. O zaman gün içinde eve bak.
Bozuk ya. İnternet. Beşlik internetle nasıl oynayamıyorum ben? İnternet şeyi oluyor galiba. Kafası bozuluyor. Ya bak.
Ya bak adam yedi yüz vuruyor. Ya bak yine vurdu ya. <clears throat> Ya bir sıfırken bir bire çevirirsek bize de helal olsun.
Sadece bugün çok midem bulanıyor.
İlla öyle yapacaktı.
Koltuğum
İşte bunun cezası budur. Mortis girmenin cezası budur. Kim kaldı? Ödül avı kaldı.
Yok yok.
Bir de Gazi şey kaldı. O zaman ben burada tak diye çıkarıyorum şeyi. B'yi.
Biri dokunmuştur herhalde.
B'yi çıkartacağım ya. Piper'ı çıkartırdım normalde B'yi. Ama B B B B B B B B. Ya keşke Piper'ı çıkar. Ya da Shelly. İkisi de iyi oynardı yani bu map'te.
Sizin değil mi?
Barley seçen kim yani orada?
Serkan mı?
Uf.
Serkan mı?
Merhaba koçum. Ben Ancan'ım.
Evet, o daha adını söyleyemeden ikinci bebeğe hamile kalmak.
Selam dedim.
Ay çıldıracağım ya, düşüncesi bile çok korkunç. Emin misiniz peki, bakmadınız?
Ya bak şimdi. Ya yine mi abi? Şu ayı yüzünden zaten oyun belası.
İstemiyor.
Ya yeter ama ya.
Gerçekten.
Lan moruk. Ya adaletsizlik var ama.
Çünkü büyük bir kriz yaşanabilir yani. Tabii ki canım, merak etmeyin.
Ya bu adaletsiz diye bir şey sayabilirim yani. Ben adamın ayısına bile tek atamam ya. Öyle bir şey. otuz dakika sonra basarsın zaten.
Serkan Bey merhabalar.
Burada mal gibi sen seçtin oğlum.
İddiaya girdik. Eğer Leyla'yı kovacaksınız bana önden söylersiniz.
Ne bir şey. Oo baba.
Çünkü daha önce de kovdunuz ama çalışmaya devam ediyor. Yani çok
Bu ne ya? Şimdi seçseydim keşke. Hayatımdaki en kötü oyun ya.
Ne diyecekseniz hazırım. Buyurun.
Yine başta çok kızgınım koyacağım diye şey yapacaksınız yine. Ama cidden çok kızgınım şu oyuna.
Leyla.
Hadi geri dönüş yaparsak helal olsun yani. O kadar yani kızgınım. Baksana herkes bana takıyor.
O, onun midesi kötü. Şey, kokulara karşı falan hassasiyeti var. Üşüttü herhalde.
Hala yarıdayız. Herkesin içinden geçiyor zaten şu anda.
Eğer bir gelişme olursa
La bir sağ sol yapar insan ya.
hangi bir gelişme?
Al. Oldu mu? yirmi dört otuz altı. Oradan yiyeceksin sen zaten zıngıtı. Şuna bir tane tek atacağım.
Masam orada.
Atsaydı iyiydi. Atamadık. Bitti. Yani. Ve buradan da map'imiz bitti zaten. Map'lerin hepsi böyleydi. Bir de Gazi daha şey oynayacağım tabii ki de burada. En büyük canlıyı seçmeliyiz yani. Kim o da şey. En çok rütbeli ve en çok can.
Diyorsun, sinirimi zıplatıyorsun, yapamıyorum işte. Ay ya haklısınız. Bizim elektriğimiz uymuyor. Yani ben sizin dikkatinizi dağıtıyorum.
E ama bu şekilde de olmaz yani. Çok bu adımlarla olduğumuz yerde sayıyoruz. İnsanlık için küçük, benim için büyük adımlar ama Seyfi, ne yapayım? Ben Eda Hanım'la çalışacaksınız sanıyordum. Ben de öyle sanıyordum ama gelmedi işte. Ben arayıp ikna edeyim mi? Beni sever. Yok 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 arama şimdi, çok ayıp olur, arama. Tamam. Ben çayınızı kahvenizi koyayım. Bir için rahatlayın, ondan sonra geri dönersiniz.
Haleluya. Gel gel. Gel gel. Seni ellere vermem. Allah şahidim olsun. Vermem seni ellere vermem. Emin Yılmaz. Türksün diye acırdım da burası Bağcılar. Welcome to Cehennem gibi bir şey burası. Ya acıdım hadi.
Yok.
Allah'ım bir sal o zaman.
Kickbox yaptım da.
Acımam için salmalısın cidden ama. Yok ya, ben oradaki yükü almalıyım. Ya da birisine dalaşmalıyım yani. O zaman göreceğim yani. Ölmem aslında, benim şeyim var derken çok az arttı.
Yok. Dün yeterince dövdüm Zeynep'le seni. Sağ ol.
Emin vallahi geberteceğim ha. Gel lan buraya yavşak. Ne artistlik taslıyor lan? Oradan gelmiş duvar arkası artistlik taslıyor değil mi? Evet, aşkım yine geldi. Ne haber?
Aşkı kim lan?
Benim araçla gidelim mi?
İnternet tabi. Beni hiç bırakmadı. Hayatı boyunca bırakmadı.
İşbirliği içerisinde.
Ya sanki sen beni geberteceksin derken. <gasps> Vallahi gebertirdi.
Sen de işine odaklan.
Çok iyi. Bunu da bitirdik. Şeyliyle güzel bitirdik. Ve hemen videomuzun sonuna geliyoruz o zaman. Videomuzun sonuna kimle gelelim acaba? Savaş topunda şeyle gelelim. Tükürdüm ekrana. Şeyle, Jackie ile gelelim. Savaş topu oynayıp Jackie ile bir maçın sonuna geldiğine kadar. Karşıda da aynı benim gibi bir Jackie var. Abi yeter ya. Benim seçtiğim karakterleri çok seçemem. Aa, onu. Ama oha ama oha.
Neden? Midem bulanır.
Gol yedik kardeşim, atmasaydın keşke. Çok boş bir oyuncuyuz. Ya neden abi, neden? Abi gelme. Kaçamayacağım bir de. Flamingo. Al al lan, gel la buraya. Allah. Allah. Cake boy gidiyoruz. Ay, neyse. Videonun sonuna da A X altı ile geldik. Muhteşem. Ve video bu kadardı. Hemen sörcümüzü alalım. Video bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın yani. Bunu diyorum. Ana görüntü açabiliyormuşuz da neyse. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay arkadaşlar.